Merhaba arkadaşlar, bugün kalıtım ünitesinin kan gruplarıyla başlayacağız. Bu konuda zorlandığınızı düşünüyorum. Tekrar etmekte fayda var ve o zaman hazırsanız başlayalım. Şimdi biliyorsunuz ki biz konuları şu şekilde ayırdık. Mendel genetiği ve Mendel genetiğinin genişletilmesi. Burada hem Mendel genetiği ile ilgili anlatmış olduğum kuralları uygulayacağız. Hem de Mendel genetiğinin genişletilmesinde atmış olduğumuz ilk baş, başlıkta eş baskınlığı kullanacağız. Nasıl oluyordu eş baskınlık? Hatırlayacak olursanız ya da şöyle bir toparlayacak olursak, atıyorum ben büyük A büyük A yazdığım zaman buna net bir şekilde homozigot baskın diyoruz. Büyük A küçük A diye yazdığım zaman buna net bir şekilde heterozigot baskın diyorduk. Ve burada net olarak büyük A'nın sözü geçtiği için burada bir tam baskınlık söz konusu demiştik hatırlayacak olursanız. Ama küçük a küçük a diye yazdığımızda ne diyorduk? Homozigot çekinik diyorduk. Yani buradaki küçük a'nın özelliğini gösterebilmesi için fenotipte iki genin yan yana gelmesi gerekiyor. Yani kesinlikle büyük a'nın olmaması gerekiyordu. Ama eş baskınlık, şuradan silgimi alayım pardon. Eş baskınlık dediğimiz şey neydi? Atıyorum e, A B'yi yan yana koyduğumuz zaman ne A'nın özelliği ne B'nin özelliği diyorduk. Her ikisinin özelliği de bir arada bulunuyordu. Buna eş baskınlık adını veriyorduk. Şimdi kan gruplarıyla devam edelim. Silgimi şöyle koyayım. Evet, şimdi dört tane kan grubu biliyoruz net olarak A B sıfır sisteminde. Bilimsel bir gösterim yoktu hatırlayacak olursanız ama size hep şunu demiştim. Ne yazın? A eşittir B pardon büyüktür sıfır yazın. Yani bu ne demek oluyordu? A ve B birbirine eş baskın. A veya B sıfırla yan yana geldiği zaman da sıfır bunlara karşı çekinik oluyordu. Yani A ve B sıfıra karşı tam bir baskınlık gösteriyordu diyebiliriz. Yazalım kan gruplarımızı. A kan grubu, B kan grubu, A B kan grubu ve sıfır kan grubu vardı. Ve fenotip dediğimiz kavram dış görünüştü. Yani burada A kan grubunun homozigot mu heterozigot mu ya da B'nin homozigot mu heterozigot mu olduğuyla ilgilenmiyordu. Gelelim genotipleri yazmaya. Eğer A kan grubunda bir birey varsa ya büyük A büyük A'dır ya da büyük A sıfırdır. Yanına zaten B gelseydi kesinlikle A'nın e, tam baskınlığıyla karşılaşmayacaktık. B kan grubu olduğu zaman büyük B büyük B ya da büyük B sıfır diye söylüyorduk. A B kan grubunun zaten tek bir genotipi var. O da yine A B. Çünkü A ya da B'nin yanına bir sıfır geldiği zaman ya A kan grubu ya da B kan grubu diyorduk. Sıfır çekinik olduğu için zaten her iki çekinik genin de yan yana olması gerektiğini söylemiştik. Şimdi fenotip ve genotiplerimizi yerleştirdik. Burada geriye iki tane terimimiz kaldı. Bu terimlerden alyuvar zarındaki antijen ve plazmadaki antikor, daha doğrusu antijen ve antikor, bunlar gerçekten çok değerli, bilmeniz gereken terimler.
E, şimdi burada bir birazcık dokuzuncu sınıf bilgilerinize gitmeniz gerekiyor. Hatırlarsanız hücre diye bir ünitemiz vardı geçen yıl dokuzuncu sınıfta ve bu hücrede hücre zarının özelliklerinden bahsetmiştik. Bu hücre zarının yapısına katılan proteinler tamamen bize ait gen dizilim, dizilimlerince oluşturulmuş proteinlerdi ve bu proteinler hücreye kimliğini kazandırırdı. Örneğin vücudunuzda birçok hücre var. Karaciğer hücresi var, böbrek hücresi var, kan hücreleri var. İşte bu kan hücresini kan hücresi yapan oradaki proteinlerdir. Eğer ki şayet ben al yuvar zarındaki antijen, yani burada üretmi, üretmiş olduğum antijen A antijeni ise tamamen protein yapıdadır. Ben A kan grubu oluyorum. Diyelim ki ben gen dizilimlerime göre B antijenini üretiyorsam ben B kan grubu olmuş oluyorum. Şimdi burada eş baskınlık dediğimiz şey direkt devreye giriyor. A ve B'nin özellikleri geliyor. Yani A ve B antijenini bir arada üreten bir bireyseniz A B kan grubu olmuş oluyorsunuz. Fakat sıfırda bu konuyla ilgili ya da bu antijenle ilgili herhangi bir antijen üretimi yoksa, yani senin böyle bir gen dizilimin yoksa sıfır kan gruplu olmuş oluyorsun. Şimdi antijen dediğimiz aslında çok yanlış anlaşılan bir terim. Neden? Eğer vücudunun kendi gen dizilimlerinde üretmiş olduğun bir proteinse o zaten antijendir. Ve sen bunu kendin ürettiğin için tanıyorsundur ve buna bir antikor oluşturmazsın. Fakat atıyorum dışarıdan herhangi bir gen dizilimi aldınız. Ne olabilir bu? Bakteri olabilir, virüs olabilir. Zaten gündemimizde. İşte bunlar sizin tanımadığınız gen dizilimleri olduğu için vücudunuz direkt bunlara karşı bir antikor üretir. Gerçekten bu değerli bir bilgidir ve bu A antijenine ben o zaman tanıdığım için zaten kendi gen dizilimine yaptığım için ben buna gidip A antikoru üretemem. Ürettiğim anda ben antijene savaş açmış olurum. Bu da çökelme adını verdiğimiz reaksiyonun gerçekleşmesine sebep olur ve o yüzden ben A antijenini üretiyorsam plazmadaki antikorum anti B'dir. Hatta size şöyle bir şey demiştim. A antijenine anti eksi A diye e, üretirsek mesela matematikte ne oluyor? Eksi bir ile artı bir birbirini götürüyor ya. Bilhassa bu tabloyu oluştururken şunu kullanıyorum ki mesela ben buraya anti eksi A yazsaydım eksi A ile A birbirini götürüyordu. Biraz matematiğe bu şekilde uyarlayabilirsiniz ve çökelme meydana geliyordu. O zaman B antijenini ürettiyse benim vücudum kendi gen dizilimleriyle ben buna gidip anti B üretmem. Ne üretmiş olurum? Anti A'yı üretmiş olurum. Şimdi buradaki eş baskınlıkta A ve B antijenini bir arada ürettiğim için kesinlikle bununla ilgili bir antikor oluşturmayı bekleyemem. Çünkü anti A ya da anti B'den birini dahi üretsem direkt burada bir çökelme meydana gelir. Yani şayet aslında şöyle düşünün.
Antikor antijene savaş açar, yapısını bozar. Bu da kan hücremin kimliğini bozabilir ki böyle bir şey kesinlikle olsun istemeyiz. Ve burada sıfır kan gruplu olduğu için herhangi bir antijen barındırmadığından çok rahatlıkla anti A'yı ve anti B'yi oluşturabilir diyoruz. Evet, bu şekilde tablomuzu oluşturduk. Şimdi bu tablo tabii ki bununla sınırlı kalmayacak. Bir de R H dediğimiz bir grup var. Bu R H'larda tam bir baskınlık söz konusu. Büyük R, küçük R olarak. Yani burada Mendel'in e, yasalarıyla e, şey yapabilirsiniz. Bu konuyu değerlendirebilirsiniz. Burada da iki tip fenotipimiz var. R H pozitif ve R H negatif. Şimdi biz A B sıfır sisteminde iki antijen, iki anti, e, antikordan bahsettik. A ve B antijeni, A ve B antikoru. Fakat R H grubunda tek bir antijen, tek bir antikordan e, bahsetmek istiyorum. Şimdi eğer bir birey R H pozitifse, yani fenotipi, genotipi ya büyük R büyük R olur ya da büyük R küçük R olabilir. Yani her ikisi de olabilir. Sonuçta tam bir baskınlık söz konusu. Fakat negatif olabilmesi için iki çekinik genin yan yana gelmesi gerekiyor ve küçük r küçük r diye yazabiliriz. O zaman burada da yaptığım gibi mesela ben ne dedim? A antijenini üretiyorsam ben A kan grubuyum. Burada da eğer D antijenini üretiyorsa bir kişi, yani demek ki gen diziliminde bu antijeni üretebilecek bir e, şifre var, dizilim var diyebilirim. D antijenini üretiyorsam ben R H pozitifimdir ki R H pozitifim. Fakat tek bir antijen ve antikor oluştuğu için ben buna gidip anti D üretemem. Şuraya da bir çizik atabilirim. Şimdi R H negatifte çok değerli bir konu var. Şöyle ki zaten D antijenini üretmediğim için R H negatif olmuş oluyorum. Buna şöyle bir çizik atıyorum ve bu çiziği attıktan sonra da buraya anti D yazmamı bekleyebilirsiniz. Ben oraya da bir çizik atacağım çünkü burada çok değerli bir ayrıntı var. Evet, birazdan bu ayrıntıyla karşınızda olacağım. Evet gençler, e, ikinci tabloyla karşınızdayım. Şimdi yan tarafa az evvel yapmış olduğum tabloyu ekledim. Oradan yine takip edebilirsiniz. Şimdi burada da kim kimle kan alışverişi yapabilir bunu öğreneceğiz. Öncelikle şunu baştan söylemek istiyorum. Aslında çok gerekmedikçe farklı kan gruplarından hastanelerde e, farklı kan gruplarına e, alışveriş yapılmıyor. E, bu savaş gibi durumlarda ya da ekstrem durumlarda, istenmeyen durumlarda gerçekleşen bir alışveriştir. Şimdi gördüğünüz üzere bu tablo bana her şeyi net bir şekilde anlatıyor. Sıfır kan grubu A kan grubunda B, A B'ye de B'ye de rahatlıkla kan verebilir. Zaten aynı kan grupları aralarında da rahatlıkla kan alışverişi yapabilir. Fakat burada A ve B yalnızca A B kan grubuna kan verebilir diyoruz. Peki R H'ta durum nasıl? R H'ta da durum şu şekilde. Yine R H pozitif bir birey R H pozitif bir bireye rahatlıkla kan verebilir. R H negatif bir birey R H negatife rahatlıkla kan verebilir. Fakat burada negatif yalnızca pozitife kan verebiliyor. O zaman şöyle toparlayacak olursak Genel alıcımız A B R H pozitif, yani rahatlıkla diğer kan gruplarından kan alabiliyor. Genel vericimiz ise sıfır R H negatif, rahatlıkla tüm kan gruplarına kan verebilir diyoruz. Peki biz bu kan alışverişlerinde neye dikkat etme, etmeliyiz? Mesela atıyorum neden B kan grubu A kan grubuna veremiyor? Bu tarz sorulara da çok yöneltiyorsunuz bana. Şimdi genel olarak kan verenin antijenine bakacaksınız gençler. Antijenine. Yani kan veren A ise antijenine, B ise antijenine, kan alanın antikoruna bakacaksınız. Antikoruna. Mesela ne dedim ben? B kan gruplu bir birey neden A'ya kan veremiyor? Hemen bakalım. Diyelim ki B R H pozitif bir birey A R H pozitife kan verecek. Neye bakacaktım? Kan verenin antijenine bakacaktım. Hemen B'nin antijenine bakıyorum. B antijeni. Peki kan alanın antikoruna bakacağım. A'ya kan vereceğim için direkt şurada anti B'yi görüyorum. Ve B antijeni ile antikor B bir araya gelip çökelme adını verdiğimiz reaksiyon meydana geliyor diyebiliriz. O yüzden her zaman bu şifre sizin yanı başınızda, notlarınızın arasında yazsın. Kan grupları ile ilgili herhangi bir soru ya da alışveriş soruları ile ilgili e, bu tarz sorulara baktığınızda şu notu net bir şekilde e, köşenizde bir yerde yazmış bulunsun. Tamamdır. Şimdi e, hazır çökelmeden bahsetmişken mesela hastaneye gidiyorsunuz, kanınızı veriyorsunuz ve e, kanınız tayin ediliyor. Yani hangi kan grubuna ait olduğunuz direkt e, hemşireler tarafından, hemşire ne alaka ya? Hemşire ne alaka? Biyolog diyelim biz ona. Tamamdır. Mesela ne yapalım? Şöyle bir e, preparatımız olsun. Bu preparatın üç tane gözü oluyor gençler. Şöyle çizelim. Şimdi birinci preparata, yani birinci düzeneye her zaman anti A damlatılır. İkinci düzeneye her zaman anti B damlatılır ve üçüncü düzeneye her zaman anti D damlatılır. Şimdi burada bir süre sonra bekletilir ve çökelme neye göre oluyorsa kan grubu tayin edilir. Atıyorum şöyle yapalım. Ben anti A, anti B, anti D'yi damlatmışım. Bir süre sonra gözlemliyorum ki şöyle bir çökelme meydana gelsin. Yani şu işaret çökelme işaretidir. Bakalım. Şimdi anti A'yı damlattığımda herhangi bir çökelme yoksa o zaman bu bireyde kesinlikle A antijeni yoktur. Çünkü burada çökelme olması için anti A'yı damlattığım anda A antijeniyle tepkimeye girip çökelme olduğunu bize göstermelidir. Bakıyorum anti B'yi damlatmışım ve çökelme meydana gelmiş. O zaman bu birey kesinlikle neyi barındırıyor? B antijenini barındırıyor. Ki ne demiştik? Antijen olduğu için, yani B antijeni olduğu için B kan gruplu olmuş oluyorsun. Hemen B'yi yapıştırdım. Anti D biliyorsunuz ki R H ile ilgili bir antijende ve anti D'yi damlattığım anda çökelme meydana geliyorsa demek ki bu birey neyi barındırıyor?
D antijenini barındırıyor diyebilirim. O zaman D antijeni hangi kan grubu için geçerliydi? B R H pozitif için geçerliydi diyebiliriz. Bir tane daha örnek yapalım. Ne yapalım? Şurada yine kafamıza göre dilediğiniz gibi çökelme yap-, yaptırabilirsiniz. Şöyle bir preparatım olsun. Yine birincisine anti A, ikincisine anti B, üçüncüsüne anti D damlatalım. Ve bu sefer de şöyle boyayayım isterseniz. Şu şekilde boyansın. Şimdi bakıyorum. Anti A'yı damlattığımda burada bir çökelme meydana geliyorsa bu bireyde kesinlikle A antijeni barınıyor demektir. Anti B'yi damlattığımda çökelme meydana geliyorsa bu kişide kesinlikle B antijeni var demektir. Zaten A B kan grubumuz çıktı. Ve buraya anti D'yi damlattığım halde herhangi bir çökelme meydana gelmiyorsa o zaman D antijeni barındırmıyor demektir. D antijenini de barındırmadığım hangi kan grubu vardı? Negatif vardı. O zaman A B R H negatif olmuş oluyor. Gerçekten çok kolay. Yani zaten üç tane antikorum var ve çökelme neye göre meydana geliyorsa bu kişinin kan grubunu rahatlıkla tayin edebilirsiniz. Ve e, çökelme genel olarak e, mesela Ö S Y M'nin yapmış olduğu sorularda bu T Y T bilgisi olarak ya da T Y T sorusu olarak gelebilir. Yanına aglütinasyon yazarlar. Zaten ben size vermiş olduğum notta hepsi açık açık yazıyor. Notunuzdan takip edersiniz, net bir şekilde görebilirsiniz. Şimdi gelelim şuraya. İlk anlattığımda negatifli kısma bir yıldız koymuştum ve oranın çok değerli olduğunu söylemiştim. Biz buna kan uyuşmazlığı diyoruz gençler. Hatta size şey söylemiştim. Kan uyuşmazlığının latincesini söylemiştim. Uf, silgimiz düştü, neyse. Kan uyuşmazlığının latincesini söylemiştim. Böyle bayağı bir şaşırmıştınız. Eritroblastozis fetalis diye. O da gene notunuzda yazıyor. Bence bu terimlere aşina olun. Çünkü şöyle ki Ö S Y M'de bunların parantez içerisinde Türkçesi yazıyor ama bir an gördüğünde böyle panik olabilirsin vesaire vesaire. Yani daha iki yıl var demeyin. Bence hemen geliyor o süreç. Yani yaşayanlar bilir, değil mi hocam?
Tabii.
Yani kesinlikle. Evet, şimdi o zaman kan uyuşmazlığıyla devam ediyoruz. Kan uyuşmazlığını çok ilgiyle dinlemiştiniz. Ee, tek bir olasılığımız vardı zaten. Baya baya meraklı meraklı gözlerle bakmıştınız. Şimdi anne olsun, baba olsun ve çocuk olsun. Şimdi şayet anne R H negatifse, baba R H pozitifse ve çocuk da R H pozitifse kesinlikle bir kan uyuşmazlığı görülür. Neden der gibi baktığınızı hissediyorum. Evet. Şimdi şöyle ki başka bir ihtimal yok. Çok geliyor. Hocam anne eksi baba eksi çocuk eksi olmaz. İşte anne artı baba eksi çocuk artı kesinlikle olmaz. Sadece bir ihtimalimiz var. Anne negatif, baba pozitif, çocuk pozitif olursa niye? Şimdi şöyle hatırlayacak olursak şurada yazıyor ama biz gene de hatırlayalım. Anne negatif ne antijen barındırıyor ne antikor bulunduruyor. Ama çocuk pozitif ne bulunduruyor? D antijeni bulunduruyor değil mi? Şimdi şuradaki yıldız koymamın sebebi de tam anlamıyla bu.
Çocuk D antijenini üretiyor fakat anne D antijeni nedir bilmiyor. Geninde böyle bir dizilim yok. Ve anne ve bebeğin kanı karışmaya başladığında biliyorsunuz ki plasentalı memeliyiz. Annemiz tarafından besleniyoruz doğuma kadar ve anne ile çocuğun kanı karıştığında anne D antijenini görüyor ve D antijeninde e, bakıyor, yani bende böyle bir gen dizilimi yok. Yani onu aslında bir virüs gibi, bir bakteri gibi görüyor ve anne doğrudan çocuğa savaş açıyor. Savaş açması demek ne demek? Annenin bu dizilimi yok etmesi için anti-D üretmesi demek. Peki biz aynı harfler bir araya geldiğinde, hatta eksi D diye gösterdim. Eksi bir artı bir matematiğe benzettik. Bu harfler yan yana geldiğinde de aglütinasyon yani çökelme adını verdiğimiz olay meydana geliyor dedik. Ve maalesef ki anne bebeğe savaş açtığı için kan uyuşmazlığı dediğimiz bir olay meydana geliyor. Tabii şimdi günümüzde böyle bir şey mümkün müdür? Bence değildir. Yani ilerleyen teknolojide mesela hep size söylüyorum, annem dokuz ay boyunca benim kız mıyım erkek miyim e, belli değilmiş. Yani dokuz ayın sonunda cinsiyetimi öğrenebilmişler. Düşün doksan bir doğumlu olmama rağmen e, orada e, teknolojiye ulaşamıyoruz, yani o haldeyiz doksan bir yılında. Peki genel olarak şöyle de bir bilgi vermek istiyorum. İlk doğumlarda çok bir sıkıntı olmuyor ama genel olarak kesin olarak bir şey söylemiyorum. Neden? Çocuk doğduktan sonra, yani çocuk e, ya da anne anti-D'yi üretene kadar çocuk zaten çoktan doğmuş oluyor. Asıl sıkıntı ikinci hamilelikte. Çünkü ikinci hamilelikte anne zaten çoktan anti-D'yi üretti. Şayet gene çocuk R H pozitif olursa anne direkt antikorlarını bu antijene gönderecek ve kan uyuşmazlığı meydana gelecek. Ne olabilir böyle bir durumda? Sakat doğum olabilir, zeka geriliği olabilir, ölü doğumlar olabilir, organ yetmezliği olabilir. Yani aklınıza gelebilecek her türlü aksaklık meydana gelebilir. Ama günümüzde bildiğim kadarıyla eğer e, anne eksi baba artıysa bu konuda uyarılıyorlar. Zaten evlenmeden önce bir kan grubu testi yapılıyor. Yani anne ve babanın ya da e, evlenecek adayların kan grupları tespit ediliyor. Böyle bir risk olduğu söyleniyor. Ya da diyelim ki böyle bir durum var. Hani eksi artı, ne olur ne olmaz anneye e, bir aşı yapılıyor ve anti-D'yi üretmesi bir şekilde engelleniyor ve çocuk sağ salim doğmuş oluyor diyebiliriz. Evet gençler, kan grupları, kan uyuşmazlığı ve çökelme ile ilgili herhangi bir sorunuz olursa lütfen e, zaten gruplarımız var, bana oradan mutlaka iletin ve bununla ilgili test çözmeyi unutmayın. Sorularınızı dilediğiniz gibi sorabilirsiniz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.